doksan beş yılının Mart ayında Hintli doktor Madan Kataria gülersek iyi olur dedi ve kahkaha yogasını buldu. <laughs> Böyle bir şey. Kahkaha yogasını bulanların, icat edenlerin dediğine göre beyin ortada komik bir şey olmadığı halde neden güldüğünü anlayamıyormuş. Anlayamıyormuş ama <laughs> kandırılıyormuş, gülmeye başlıyormuş, devam ediyormuş. Ve beyin bu sefer endorfin falan salgılıyor. Biliyorsunuz endorfin de fiziksel ve zihinsel bir şey artışa sebep olur. <laughs> Yani bu vücut bana biraz enayilik gibi geldi. Çok küçük yazmışlar, hiçbir şey okunmuyor. Kahkaha yogası artık şımarıklığın zirvesi olduğunu düşünüyorum. Yani alan açmak için uydurmuş bir iş değil mi kahkaha yogası?
Ya aslında gülmek bulaşıcıdır.
Evet.
Böyle düşünelim.
E yani.
Toplu bir enerji halinde yapılan aslında bir aktivite olarak, terapi yöntemi olarak bakabiliriz bu duruma.
Siz yaptınız mı hiç kahkaha?
Hayır, deneyimlemedim. Arkadaşlarımla bir araya geldim, özellikle kız arkadaşlarımla kahkaha atarak karın kaslarımı çalıştırırım.
Bugün pazartesi. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Pazar demeyeyim dedim evet, çünkü telife girebilir, o yüzden pazartesi dedim yani, bilmediğimden değil. Bu bölümde ne kadar arınma varsa denemeye yemin etmişim gibi bu sefer de karanlık inzivayı denemeye çalıştım. Karanlık inzivada özbenliğimi arayacaktım ki fiyatları öğrendim. Yani benim özbenliğimi aramam on beş dakika falan sürdü. Geri kalanını artık yapacak bir şey yok, evde arayacağız. Benim bütçem barınmaya yetiyor, arınmaya değil. Karanlık inziva diye bir şey duyuyorum. Nedir bu, fatura ödeyememek gibi bir şey nasıl yani?
Aslında kişinin kendini izole etmesi karanlık inziva.
Hmm. Orada hakikaten duruyorlarmış, şov amaçlı bir şey mi o?
Hakikaten duruyorlar. Bunun için yurt dışına Bali'ye giden karanlık inziva yapan arkadaşlarım var.
O odada üç gün kalıyor.
Evet, tamamen karanlık, hiçbir ışık görmeden sadece su.
Yemek, tuvalet,
Tuvalete gidip gelebiliyorlar tabii ki.
e, a, karanlıktan çıkıyor.
Evet, tamamen görmemesi için bir bandaj da veriyorlarmış. Gözler görmeyince ruh ve beden bütünlüğü sağlandıktan sonra his yöntemiyle de aslında bulabiliyorlar.
Biraz zengin, şımarıklığı diyebilir miyiz buna?
Ee, diyemeyiz aslında.